Hepinize selam. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gaye. Bugün günlerden yedi Haziran. L G S'den sonraki gün. L G S bitti. Kurtulduk, sıra iki bin yirmi iki tayfada. Evet, dışarıdan da sesler geliyor. Mükemmel. Ee, önce size L G S gününü anlatayım ben. Biraz L G S hakkında konuşmak istiyorum çünkü. Hiçbir şekilde heyecanım yoktu benim. Ee, biliyorsunuz ki çok stresli olan birisiyim. Okuldaki denemelerde ellerim çok titrediği için puanım kötü oluyordu. L G S günü stresim yoktu. Sabah gayet iyiydim, hazırlandım, denemeye gireceğim, çıkacağım diyordum kendi kendime. Okuldaki kalabalığı görünce benim stres bastı. Dedim ne oluyor burada? Arkadaşım kavimler göçümü falan dedi hatta. Ona bayağı gülmüştük. Ondan sonra sözele girdim işte. Sözele biraz stresli girmiştim, korkuyordum. Ee, sözel iyi geçti. Yani iyi geçti de beş altı yanlış çıkarsa şaşırmayacağım. Yani. Ee, genel olarak herkese sorduğumda sözel iyi geçti diyorlardı. Sözeli çok saçma bir şekilde kolay yapmışlar. Arkadaşlarım şey diyordu, sayısal da kolay olursa tamam kaptık biz bu işi falan. Ben de hani ters köşe yapacaklar dedim ki gerçekten de öyle oldu. Bana olumlu düşün demiştiniz. Dediğim çıktı. Ee, <laughs> yani sayısala girdim. Ben hep fenden başlardım. Bu da sınavda da bozmak istemedim düzenimi. Fenden başladım yine. Ee, yani iyiydi fen. Elektrik konusunda o kadar çok sıkıntı yaşıyordum ki. Elektriğe deli gibi çalıştım. Konuyu anladım. Soruları artık bir mantık yürütüp yapabiliyordum. Sınavda elektrikten bir tane bile soru yoktu. Elektriğin E'si geçmiyordu ya sınavda. Ve şöyle diyorlardı, bir ve yedinci ünitede çoğunluk olacak. Çoğunlukla onlardan çıkacak diyorlardı. Bir girdim, elektrik sorusu yok. Ben boşuna mı çalışmıştım ona? Boşuna mı kendimi yormuştum ki? O kadar test çözdüm, deneme çözdüm elektrikten. Ee, bildiğim konuları yapamadım fende. Basit makineleri de anlamıştım. İki soru çıktı, ikisini de yapamadım. Yani emin değildim. O yüzden boş bıraktım. Yanlış çıkarsa düşecekti çünkü. Tamam, bir şekilde feni hallettim. yirmi beş otuz dakikada yaptım feni, matematiğe geçtim. <laughs> Yani matematiğe geçtiğimde dedim ne oluyor bunlar ne? Örnek sorularla uzaktan yakından alakası yok. iki bin on dokuz L G S gibi olacak dendi. iki bin on dokuz L G S'de on yedi doğrum vardı matematikten. Tamam yapacağım diye hissediyordum. O kadar umutluydum ki yapacağımı düşünüyordum.
Bir tane soru vardı sanırım matematikte. iki x y'ydi cevabı. Bir o soruda bir dakika oyalandım. O da şey, normalde hani bayağı erken yaptım onu. Geçtim. Ama dedim ki bu kadar kolay olmaz ya. Bu işte kesin bir bit yeniği vardır dedim. Cevabı iki x y'ymiş her neyse. Galiba öyleydi. Öyle diyorlardı, bilmiyorum. Moralimi bozmamak için bakamadım. Ondan sonra e, yani dedim bu kadar kolay soru varsa kazık gibi sorular da vardır. Şimdiki gerçekten öyleymiş. Varmış yani. Çok kötüydü. Bir yıllık emeklerimiz çöp oldu. Yani matematiği sayısalı iyi geçen var mı cidden bilmiyorum. <laughs> Yani varsa da helal olsun diyebilecek bir şeyim yok. Çok iyi bir puan beklemiyorum. İstediğim liselere giremeyeceğim zaten. Yüzdelik dilimler belki yükselir. iki bin on sekizdeki gibi olur ama yine de çok fazla yükseleceğini sanmıyorum. Mesela Kartal puanını düşürmez yani. O kadar fazla. Bir de matematikten şey de çıkmadı sanırım. Geometrik cisimler çıkmadı. Ki o konuyu kesinlikle anlamamıştım. Çalıştım. Yani soruları da yapmaya başlamıştım. İyiydim, dedim ki hacimden keşke üç dört soru çıksa da yapsam diyordum. Hani en azından onlar doğru olurdu diye. Geometrik cisimler çıkmadı. Çarpanlar ve katlar EBOB EKOK'tan bir tane soru görmedim ki şu an sorularını hatırlamıyorum o derece. EBOB EKOK yoktu. Yani çok saçma sapan sorular vardı. Emeğimiz çöp oldu. Ben dokuz on soru yaptım galiba matematikten. Fenden de dört boş bıraktım. O dört soruyu çözdüm ama emin olmadığım için işaretleyemedim. Matematikten de birkaç soruyu çözdüm ama emin olmadığım için işaretleyemedim. Çünkü netimin düşmesini istemiyordum. Yani bayağı kötüydü. iki bin yirmi iki tayfsa, tayfsaya da diyorum ya. Konuşamıyorum yine. iki bin yirmi iki L G S de bayağı var galiba. üç yüz altmış yedi mi üç yüz altmış altı gün mü ne? Ne bilmiyorum, öyle konuşuyorlardı. Şimdiden kendinizi çok fazla kasmayın. Yani kasmayın diyordum. Ama ben bu L G S'yi gördükten sonra sizin sınavınız nasıl olur hiçbir fikrim yok. Ama örnek sorulara güvenmeyin diyebiliyorum. Çünkü örnek sorularla alakası yoktu bizim sınavımızın. Türkçeyi hani kısa sorular yapacağız demişlerdi. Kısa yapmışlar ama İnkılap da zordu. İnkılap'ta sürekli iki şık arasında kaldım. Fenden okuduğum bütün şıklar sanki doğru gibi geldi. Dedim ne oluyor? Yani zaten sınavdan çıktım. Direkt annemle babamın yanına gittim. Dedim ki benim bir yıllık emeğim çöp oldu. Annemle babama direkt bunu söyledim. Çok moralim bozulmuştu. Arkadaşlarımla konuşamadım. Direkt gittim ben hatta babamla. Yani uzaklaşmak istedim oradan. Öğretmenlerimin yüzüne nasıl bakacağım hiçbir fikrim yok. Mesela bugün okula gideceğim, kitapçı alacağım, bir de öğretmenime yardım etmem lazım. Yani yardım etmek istiyoruz yani. Kötüydü genel olarak.
En azından biz liseye gideceğiz, bari bunu şey yapalım. Yani dünyanın sonu değildi evet ama emeklerimizin karşılığı bu değildi bence. Teşekkürler MEB, yani hayatımızı bitirdiniz diyorum. Kötüydü. Ki özellikle fende elektriğin çıkmaması beni çok kötü yaptı. Matematikte geometrik cisimler yoktu. EBOB, EKOK yoktu. Saçma bir sınavdı. Türkiye geneli düşük zaten. Bu sene fulleyen az çıkar diye düşünüyorum. Neyse, bugün size L G S'den sonraki günümü çekeceğim. L G S günü video çekemedim çünkü ağlayacağım diye düşünüyordum ki zor tuttum kendimi sayısaldan sonra. Gözümden birkaç yaş aktı sadece. Ben gerçekten konuşamıyorum bu arada. Neyse.
Evet, başla gel. Yeminini de ettir bakalım. Zeynep Naz geç böyle. Buradasın.
Yeminim var, yeminim var. Yeminim var, yeminim var. Matematikten başka sevemem ya. Matematikten başka sevemem ya. Adını yazdım sağa sola. Adını yazdım sağa sola. Bizi bekler zor sorular. Bizi bekler zor sorular.
İyi dersler arkadaşlar. Sağ ol. Çök. Gel, sorusu olanlar gelsin, ismini yazdırsın. Seni mi? Miray niye gelmiyor buraya? Çakal mı var? Miray sen var ya tam bir şeysin. Çakalsın. Buraları kes, çok reklam oluyor biliyor musun? İmzaya geliyorlar her gün bana böyle. One, favori two, favori three, favori last.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Gaye Daily, sevgilerle. Yok.
Yanlış tuttuğuma adım kadar eminim ben. Bu ne ya?
Bak, kötüsün ama yine bize geliriz.
Buraya gelin.
Ya alalım balonlarımızı.
Benimkini de ver.
Kanka kalk al.
Benimkini
Ya of. Al. Atayım mı? Kanka bayağı kalpli balon yalnız ha.
Ya kalbim kalp çıkmış.
Of. <laughs> Bismillah, ne oluyor? Abi sınıfta tek başımızayız ve L G S'den kalma yazı. Kanka L G S'den kalma o.
Evet, ana olarak kalsın şöyle.
Okuldan yeni geldik. Bayağı hocaya yardım ettik. Yani saat şu an beş galiba. Çıkışta da bazı hocalarımla konuştum L G S hakkında. Biraz otururum, dinlenirim, daha sonradan resim falan çizerim belki. Böyle.
Masayı temizleyeceğim şimdi. L G S'den önce bayağı pis kalmıştı en son. En azından onu temizleyeyim. Duvardaki notları falan çıkarttım. Düzenliyorum her şeyi. Şunu da çıkartalım. Artık L G S'ye dair bir şey görmek istemiyorum diyeceğim de çıkartamadım şu an. Heh, çıktı. Buna da işim yok artık. Masayı temizleyeceğim şimdi. Bunları da temizleyeyim diyorum. En azından tamamen masayı düzenlemiş olurum hem. Bu arada L G S'den sonra dönüp bu çizimleri yaptım. Uzun zaman sonra özlemişim. Şöyle bir şey oldu. Siyah tükenmez kalemim yok. O yüzden üstünden geçemiyorum. Onu alacağım. Yani inşallah yarın falan çıkıp almayı düşünüyorum. Daha sonradan ilerleteceğim. İzlediğim dizi veya filmleri buraya yapıştıracağım. Güzel bir fikirlerim var yani. Vakit geçirmek için.
Not for me today. Said, oh, no. Oh, lovely, lovely. Is the weather beautiful?
Can you?